Ekmek almıyoruz. Teşekkür ederim.
Tamam, erik vereyim. Al. Erik var ablam hastanın.
Eriği mi var? Tamam. Diyalize gitti zaten.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Dalaktan şüpheleniyorlar şimdi de. Dalak için ultrasona geldim. Hayırlısı bakalım. Vallahi durmadan yeni bir şey çıkıyor. Şimdi ultrasondan çıktık. Ultrasona bakan doktor sürekli karaciğerimin üstünde durmadan gitti geldi gitti geldi. Ondan sonra orada bir durdu. Düğmelere bastı bir şeyler. Dedim ne oldu, bir şey mi gördün? Gördüm dedi. Ne dedim, orada da metastaz var karaciğerimde dedim. Olabilir, olmayabilir. Büyük bir ihtimalle olmayabilir dedi. <laughs> Bilmiyorum, beni rahatlatmak için mi söyledi. Ama dedi bakılması gerekiyor dedi. Şimdi karaciğerime bakılacakmış. Kemik iliğini herhalde almayacaklarmış. Kemik iliğimden biyopsi. Çünkü kan sonuçlarına göre başka yöne yönlendi. Yani araştırma hastanesi olduğu için burası biliyorsunuz. Kemik iliğinin alınması da gerek yokmuş. Yani tam net değil de az önce öyle söyledi. Hemşire geldi. Tam net değil ama dedi kemik iliğini almayabiliriz deyip beni dalağım büyüdü mü diye ultrasona gönderdi. Ha, dalakta bir şey yok gibi. Çünkü çok dalağın üstünde durmadı makineyle. Karaciğerimin üstünde durdu. Karaciğerde bir şeyler görmüş. Bir şeyler 10 milimetre bir şey yazdı ama Allah'ım dua edin ne olur inşallah karaciğerim temiz çıksın. Karaciğeri sıçrarsa boku yedik. <laughs> Evet, işte onun şeyi yok yani. Yok.
Evet canlarım, az önce oğlum kıyafet getirdi bana. Vallahi burada kalacağımı öğrenince üstüm başımda kokmuştu. Normalde ben dün, hani ben zannediyordum ki doktor öyle söylemişti bana. Ama ben hemen kemik iliğini vereceğim. Kan sonuçları yapılacak. Kemik iliğini vereceğim. Akşama da çıkacağım sanıyordum ama maalesef burada kaldım. Üstüm başım artık koktuydu, o kırmızı tişört, siyah etek. Oğlum biliyorsunuz, ikide bir soruyorsunuz, onu söyleyeyim sizlere, almıyorlar. Burası onkoloji bölümü ve şu an bu hastanede de Covid-19, Covid-9 muydu neydi işte, Covid'in vakaları çoğalmış sevgili dostlarım. Bizim bile bu koridordan, bizim onkoloji servisinden çıkmamız, başka kata gitmemiz kesinlikle yasak. O yüzden de refakatçi elim ayağım tuttuğu için, kendi işimi kendim gördüm, tuvalete gidebildim, yemeğimi yiyebildim, yürüyebildiğim için refakatçi beni buraya almıyorlar. O yüzden oğluma söyledim zaten, oğlum gitti. Bana kıyafetler getirdi. Buzdolabından da biraz meyve vardı. Armut, üzüm bir şey, onlara getirdi. Kapıdan bıraktı. Düşünebiliyor musun? İçeri bile almıyorlar. Kapıdan hemşireye, işte görevliye bıraktı. Verdiler bana. Ben de üstümü değiştim. Şöyle pijamalarımı falan da giyindim. <laughs> Bir rahatladım yani sevgili dostlarım. Bu arada Özgür Hoca geldi, benim onkoloji doktorum. Bana dedi ki, daha doğrusu asistanlığına da söyledi. Yarın dedi kemik iliğini mutlaka alsın hematoloji dedi. Yani kesinlikle yarın kemik iliğim inşallah yarın alınacak. Ya alınacak da yarın mı bilmiyorum ama yarın alınacak. Büyük ihtimal sabahtan kemik iliğimden biyopsi alınacak. İşte karaciğerimle ilgili, işte karaciğerde bir şeyler gözüktü. Onunla ilgili Özgür Hoca dedi, dur dedi, hemen dedi panik yapma dedi. Bir bekle bakalım dedi. Ben bir araştırıyorum dedi. İyice dedi bir şey yapalım dedi. Seni dedi bir şöyle bir araştıralım dedi. Ondan sonra inşallah ben de panik yapmıyorum ama tabii bu benim mide bulantısı. Hani yerken kusma falan oluyordu ya. Ha, bilmiyorum, Allah'ım korusun ya Rabbim, istemiyorum hiç. Gerçekten karaciğere sıçrarsa çok büyük acı, çok büyük eziyet. Uf, beyinden yırttım derken o çıkmasın başıma. <laughs> Öyle bu gece de buradayım sevgili dostlarım. Yarın inşallah güzel haberlerle bir an önce işleri bitiririz. Yarın ola hayrola. Nasıl inşallah evime de gidebilirim. Bu arada hayvanlarım iyiymiş. Su vermişler. Sularını değiştirmişler. Buz gibi serin serin sular vermişler. Önüne yemeklerini de dökmüşler. Allah razı olsun, bakmışlar.
Yani Allah iyi komşu versin diyorum ya her zaman. İyi arkadaş, iyi dost versin. Öyle. Yani yalnızlığımın sebebi bu. Yasak. Yani onkoloji bölümü zaten sıkıntılı bir bölüm. Ufacık bir enfeksiyonda insanın hayatına mal olabilir. O yüzden benim de elim ayağım tutarken ben buraya sürekli refakatçi girsin çıksın zaten istemiyorum. Bence de herkes de öyle yapmalı. Öyle olmalı. Bir ihtiyacımız olduğu zaman dışarıdan yakınlarımız getirir, götürür, yapar, koşturur. O ayrı. Ama buraya gelip yanımda oturmasına kimsenin gerek yok. Yani yalnız falan değilim. Kendi işimi kendim görüyorum. Dışarıdaki işleri de oğlum koşturuyor. Hiç merak etmeyin. İkide bir de oradan oğluma da <laughs> şey atmayın yani. Niye yanında değil falan demeyin. Yanımda çocuğum, ne zaman istesem, arasam geliyor zaten. Bütün işlerimi o görüyor. O yüzden merak etmeyin beni. Kendinize çok dikkat edin şimdilik. Dur bakalım yarın ne olacak. <laughs> Yarın ola hayır ola dostlarım. Bunlar da benim bahçemden. Bir tane erik ağacım vardı ya, olmuşlar. Meyve suyumu da getirttim. Buz buz. Karnım acıktı. Bu akşam yemekte gene patlıcanlı bir şey vardı. Artık patlıcandan ö geldi. Ben de kendi yemek sepetinden bir şey söyledim. İnşallah güzel çıkar. Ay. Güzel sarmışlar. Tost. Peynirli. Değişik bir tost. Peynir çeşitleri var içinde. İyiyim gari. <laughs> Günaydın. Sabah oldu. Burada kalktım. Uyuyordum gerçi, 5 gibi uyanmıştım da. Kahvaltı getirdi görevli. Ona kalktım. <laughs> Kahvaltı. Ay bakar mısınız sevgili dostlarım? Onkoloji bölümünde kek, şekerli. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu, bir de böyle ıslak ıslak. Yani şeker bize yasak değil mi? Zeytin.
Şu kadarcık minnacık bir peynir. Heh, yani onkoloji hastalarına şekerli. Ya ne diyeyim artık. <laughs> Gideyim de şu çayımı doldurayım. Çay vermişler sallama. Sıcak su var dışarıda, onu doldurayım da kahvaltımı edeyim bari. Ne diyeyim artık. <laughs> Tabii ki keki yemedim. Kahvaltımı ettim. Tabii ki keki yemedim. Sadece zeytin yedim. Birazdan acıkırsam dışarıdan söylerim. Sonuçta servis getiriyor. Bu arada dostlarım felaket üstüne felaket, felaket üstüne felaket. Karadeniz'de sel felaketleri ne kadar korkunç Rabbim. Yani o arabalar kibrit kutusu gibi üst üste, insanlar sürüklenmiş, hayatını kaybedenler var. Hepsine çok geçmiş olsun. Rabbim göstermesin bir daha. Gerçekten çok çok felaketler olmaya başladı. Yangınlar, sel felaketleri. Büyük geçmiş olsun Batı Karadeniz'e. Bütün bu sel felaketi yaşayan bütün illerimizdeki yaşayan insanlara büyük geçmiş olsun diliyorum buradan. Rabbim korusun, Rabbim hepimizi korusun. Bu yıl felaketler yılı oldu. Bu 2020-2021 gerçekten bir felaketler. Yok koronasıydı, yok şusuydu, yok busuydu. Ne oluyor bu dünyaya bilmiyoruz. Vallahi yaşayacağız, göreceğiz. Dediğiniz gibi Hamza Yardımcıoğlu'ydu galiba. Evet doğru, o kişiyi izliyorum. Öngörüleri çok iyi. Bazıları ismini hatırlayamadığım için şey yapmışlar, bir önceki videomda yorumlara yazmışlar Hamza Yardımcıoğlu. Evet. Yani 2022 daha felaket olacağını söylüyor. Umarım yanılır. Bu sefer yanılır Hamza <laughs> Yardımcıoğlu. Neyse, şimdi bugünkü videomu burada bitireyim sevgili dostlarım. Bugün hastane günlüğümden olaylar böyle. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın kaçı ya? Bugün ayın, bir dakika şuradan bakılıyor mu? Ay bakamadım. Neyse 12'si mi? Ha evet bugün ayın 12'si Perşembe günü. İşte bugün inşallah ilikten biyopsi alınacak. Kemik iliğimden inşallah bekliyorum. İşte bugün de buradayım. Hayırlısı olsun, her şeyin hayırlısı olsun inşallah. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Dün canlı yayın açamadım, kusura bakmayın. Çok ikide bir hemşire geliyor, o geliyor, bu geliyor. Yattım uyudum zaten. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın sevgili dostlarım. Görüşürüz.